Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizinle bir sanat etkinliği ve ardından bir şarkı söyleyeceğiz. Hadi bakalım, başlayalım. Malzemelerimizi sayıyorum. 2 pipet şişe, uhu, makas, tahta kalemi, çöp poşeti ve kağıt. Sizinle bir hayvan yapacağız. Artık materyalleri ben çok seviyorum. Ve atmadan önce kullanıyorum. Kullandıktan sonra atıyorum. Şimdi ve geri dönüşüm kutularına koyuyoruz, değil mi? Evet. Şimdi bu plastik şişemizi böyle büzeceğiz. Ardından büzdüğümüz yerde bir çizgi var. Oradan kesiyoruz. Tabii bunu yaparken ailenizden yardım da alabilirsiniz. Sonra düzelteceğim. Ve ardından 7 eşit parçaya böleceğim. 7 kez kesiyorum. 1, şuraya kadar kesiyorum çocuklar. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi sayalım. 7 eşit parçaya kestik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 değil mi? 7 parça oldu. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi buradan bir parçayı daha makasla kesiyorum. 8. parçamızı oluşturuyoruz. Evet. Neye benzedi sizce? Devam edelim. Sonra 2 tane daire çiziyoruz. Onu da kesiyorum. Siz de böyle artık materyalleri evde değerlendiriyor musunuz? Su şişeleri, ondan sonra deterjan şişeleri var, kutuları var. O tarz şeyler. Evet, devam edelim.
Kesiyorum. Evet, bakın iki tane dairem var. Şimdi iki dairemin içerisinde küçük bir iki tane daha daire yapıyoruz. Bir tane birine, bir tane birine. Ve ardından uhumuzla altına uhu sürüyoruz ve burada şöyle yapıştırıyoruz. Tekrar diğerini de yapıyoruz. Evet. Bakın. Ne oldu? Ahtapot oldu değil mi? Evet, ağzını da çiziyorum. Bu şekilde. Buradan kirpiklerini yapalım. Evet. Şöyle de küçük benekçikleri olsun. Birinci ahtapotumuz hazır. Burada şöyle bir dursun, dinlensin. Şimdi yavru ahtapota dönelim. Aynı şekilde böyle eziyoruz. Sonra şu şekilde kesiyoruz. Evet. Şunu şöyle kapatalım, kurumasın. Yine aynı şekilde bölüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, şimdi çevirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Şimdi bir tane daha kesiyoruz ve 8 tane yapıyoruz. Bu 7 tane neden yaptırıyorum? Çünkü 8 tane kestiklerinde bazen 9 tane çıkabiliyor. O yüzden 7 tane kesip ardından garanti olsun diye bir tane daha kesiyorum. Evet, 8 tane oluştu kolu. Yeniden daire çiziyoruz. Bir tane de buna. Bu şekilde kesiyoruz. Evde neler yapıyorsunuz çocuklar? Zamanınız nasıl geçiyor? Böyle eğlenceli aktivitelerle zaman geçirebilirsiniz, değil mi? Bunlar hep düşünmemizi sağlayan şeyler. Evet. Yine aynı şekilde boyuyoruz.
Ardından şu şekilde yapıştırıyoruz. Altını uhuluyoruz yine. Ağzını çiziyoruz tahta kalemimizle. Kirpiklerini yapıyoruz. Evet, yavru ahtapotumuz da burada. Uhumuzu kapatalım, değil mi? Şimdi mavi bir çöp poşeti buluyoruz. Bunu deniz olarak hayal edelim, tamam mı? Burada bir deniz var. Ve denizde ahtapotlar var. Bakın. Anne ahtapot ve bebek ahtapot, yavru ahtapot. Evet, bunlar burada kalsınlar. Şimdi ahtapotun kaç tane kolu var şarkımızda öğreneceğiz, değil mi? Evet, şimdi ahtapot şarkısını öğreteceğim size. Ben söylüyorum, sonra siz içinizden tekrar ediyorsunuz, tamam mı? Hadi hep birlikte başlayalım. 8 kolum var benim, bir de başım var benim. 8 kolum var benim, bir de başım var benim. Ahtapottur benim adım, kollarımla sarmalarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım. Hadi hep birlikte tekrar edelim. 8 kolum var benim, bir de başım var benim. 8 kolum var benim, bir de başım var benim. Ahtapottur benim adım, kollarımla sarmalarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım. Evet çocuklar, şarkımız bu şekilde. Evde tekrar edebilirsiniz. Şimdi size birkaç soru soracağım. Örneğin ahtapotun kaç kolu vardı? 8 mi? 9 mu? 10 mu? Örneğin ahtapot nerede yaşıyor? Neyle besleniyor? Ve ahtapot Nasıl bir hayvan? Yani rengi ne renk? Uyur mu? Ve benzeri sorular soruyorum size. Şimdi bu sorularıma cevap verin, olur mu? Sakın unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Siz de farklı farklı sorular oluşturabilir, bana sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.